Merhaba. Derbilişim.net eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün size cPanel üzerinden mail adresi açmayı göstereceğiz. İlk olarak cPanel'imizi açıyoruz. cPanel'imizde bulunan mail kategorisinin altında bulunan seçeneği tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra istediğimiz mail adresini yazıyoruz. Yazdıktan sonra bir parola belirleyip ayrıca oluşturduğumuz mail adresinin uzantısında oynama yapabiliriz. Mesela şurada görüldüğü gibi eğitim@radyositesi.derbilişim.net gibi veya direkt derbilişim.net şeklinde. Mail alanı kotası ise 250 MB veya unlimited yapabiliriz. Unlimited dediğimiz sınırsız değildir arkadaşlar. Hostinginiz 1 GB ise 1 GB alandır. Neyse, biz bunu yapalım. Yaptıktan sonra tabi Türkçe karakter hatası aldık. Evet, şuradan oluşturuyoruz mail adresimizi. Oluşturduk. Şimdi mail adresimize giriş yapacağız. Site ismi .com 2 nokta üst üste 2095 yazdıktan sonra mail serverımıza ulaşabiliyoruz. Evet, giriş yaptık. Karşımıza daha önceden ayarladığımız için evet, karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda mail tarayıcılarını seçebiliyoruz. Tercihimiz şu ortadakidir. Şu şekildedir normalde. Şuraya tıklayıp 5 saniye yapıp oka tıklıyoruz ve direkt burası açılıyor. Buradan yeni mesaj vesaire gönderebiliyoruz. Ayrıca Auto Reportus denen yerden ise otomatik mesaj göndermeyi ayarlayabiliriz. Buradan kimden bunları ayarlayıp gönderebiliyoruz. <clears throat> cPanel üzerinden pasaportumuzu da değiştirebiliriz. Pasaport dedim, pardon. Pasaportumuz mail şifresini de değiştirebiliriz. Derbilişim.net eğitim videolarının bugünlük sonuna gelmiş bulunmaktayız.